Merhabalar, Lezzetli Time kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bugün bisküvili krema kupları yapıyorum. Hem görsel hem lezzet, İçerisindeki bisküvinin, kremanın ve son dokunuş olarak da çileklerin lezzetiyle gerçekten bir bütün halinde son derece lezzetli ve hafif bir tatlı tarifi oldu. O zaman hemen tarifimize başlayalım. Kremayla başlıyoruz. Kremamız için tenceremin içerisine 2,5 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 2 tatlı kaşığı dolusu un, 1 tatlı kaşığı dolusu da nişastamı alıyorum. Sütün içerisinde un ve nişastanın tamamen çözünebilmesi için çırpıcı yardımıyla iyi bir şekilde çırpmak önemli burada. Şimdi çırpıcıyla çırpıyorum. Sonrasında ocağıma alacağım. Ocakta pişerken mutlaka çırpmaya devam ediyoruz. Kaynamaya çıkınca ocaktan aldım. Şimdi kremam pişti. Üzerine bir paket vanilya ve 50 gram da tereyağı ya da isteğe bağlı margarin de olabilir. Aldıktan sonra vanilya ve tereyağının kremanın içerisinde tamamen çözülmesi için iyi bir şekilde çırpmak önemli burada. Şimdi artık arkadaşlar kremam hazır. Kuplarımı yerleştireceğim kaplarımı aldım. Altına ilk olarak kremamdan yerleştiriyorum. Vermiş olduğum tarif 3 kişilik, kişi sayısına bağlı malzemeleri artırarak kuplarınızın sayısını da aynı ölçüde arttırabilirsiniz. Şimdi kremamın üzerine robottan geçirdiğim kremalı bisküvilerimi ilave ediyorum. Hafif bir şekilde kaşıkla şöyle üzerine bastıracağım. Çok bastırmamaya dikkat edelim ki kenarlarından kremalarımız çıkmasın. Tekrardan bisküvilerimin üzerine kremamdan yerleştiriyorum. Krema, bisküvi, krema, bisküvi ve krema krem şanti olacak şekilde yerleştirdim. Kremayı tekrardan kaplarımın içerisine aldıktan sonra üzerine yine bisküvilerimden ilave ediyorum. Kullanacağınız kuplar için kullanacağınız kapların büyüklüklerine göre içerisine ekleyeceğiniz bisküvi ve krema miktarı değişebilir. Onu da belirteyim. Bisküvimi aldıktan sonra tekrardan üzerine kremamı ilave ediyorum.
Krema sıcak olduğu için doldurduktan sonra tamamen düzelecektir. Üzerinde pürüzsüz bir düzgün bir şekilde bir şekil alacak. Şimdi ilk kupum bu şekilde hazır. Diğer kuplarıma da aynı işlemi uygulayacağım. Burada ben kremalı bisküvi kullandım ki bu bisküviden rahatlıkla marketlerde, bakkallarda bulabilirsiniz. İsterseniz fındıklı, çikolatalı farklı bir bisküvi kullanabilirsiniz. Ya da çoğumuzun evinde olan petibör bisküvilerden de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Damak tadınıza uygun. Kremamın üzerine yine bisküvimi alıyorum. Tekrardan kremanın ilavesinde bulunacağım. Çok hafif bir tatlı ve gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Sizleri rahatsız etmeyecek, gerçekten yerken büyük keyif alacağınız son derece güzel bir kup tarifi oldu. Hatta bence bundan sonra daha öncesinde yemiş olduğunuz tüm kup tariflerini unutacaksınız ve yapmış olduğum kup favori kup tarifiniz olacak. Bisküvimi tekrardan ilave ettim ve üzerine yine kremamdan alacağım. Diğer kalan kremayı ve bisküvileri de üçüncü kupum için diğer kuplarımın içerisine de yerleştireceğim. Bu kupum da harif. Diğerini de hazırlayacağım. Şimdi 3 tane kupum da artık hazır. Kuplarımın üzerine krem şanti ilave edeceğim. Krem şantinin üzerinde tarifi zaten yazar. Ancak benim kuplarım 3 tane olduğu için bir paket krem şanti tabi bunlar için çok. O yüzden yarım paket krem şanti ile bir çay bardağı sütü çırparak krem şantimi elde ettim. Onu da belirteyim. Bir kaşık yardımıyla şantiyi kuplarımın üzerine yerleştiriyorum. Ve daha düzgün bir şekil alması için de şöyle kenarlarından düzelteceğim. İlk kupumun krem şantisi de tamamen hazır. Artık son dokunuş olarak süsleme aşamasına geldik. Ben son olarak çilek kullanmayı tercih ettim ki gerçekten bu tarife son derece yakışan bir meyve olduğunu düşünüyorum. Ancak çilek tabii ki kullanmak zorunda değiliz. Tercihe bağlı farklı meyvelerde kullanabilirsiniz. Çileklerimi Ortadan ikiye böldüm. Kabımın kenar kısımlarına yerleştiriyorum. En orta kısma da şöyle çiçek şekli verebilmek için küçük nane yaprakları yerleştireceğim. İsterseniz tabi sizler nane kullanmayabilirsiniz. Hafif bir şekilde ortasını batırıyorum. Bu tamamen son dokunuş olarak görselliğini artırmak için yapmış olduğum bir işlem. Üzerine artık son çileğimi de yerleştirdim. Gördüğünüz gibi artık kupum servise hazır. Geriye kalan iki tatlıma da aynı işlemi uyguladım. Şu anda gerçekten görüntü olarak şahane bir tarif oldu. Ve gerçekten hem kreması hem üzerindeki krem şanti, ki biliyorsunuz krem şanti ile çileğin çok güzel bir uyumu vardır. Gerçekten tadına doyulmaz, hafif ve son derecede ekonomik, şahane bir lezzet oldu. Mutlaka evlerinizde sizin de denemenizi istiyorum. Hem ucuz maliyetli bir tatlı hem de son derece hafif. Ne diyelim, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni bir Lezzetli Taam kanalı videosuyla görüşünceye dek şimdilik hepiniz esen kalın.